Evet, Honda Spacy, Activa S, Hero Pleasure vesaire bu tarz veya eski Activa bu tarz motorlarda krank balansı dediğimiz olay en basit yöntemi şudur. Dişliğe bakın. Bak şu an çok yakın. Değil mi? Açıkta bak. Çevirdim. 0'a 0. Çevirdim. Açıldı arası. Yani bu dişli burada balansı döndüğü zaman ne kayış sağlam kalır, ne varyatör doğru düzgün sağlam kalır ve sağlıklı çalışır. Arka debriyajı arka varyatöre kadar zararı vardır. Bloğa kadar zararı vardır yüksek hızlarda. Ve sürekli motosiklete silindir piston takarsınız, sürekli kısa sürede yağ yakmaya başlar. Yani bu krankın düzeltme yöntemi var mı? Evet var ama biz bunu tasvip etmiyoruz kesinlikle. Değiştirme yani yan sanayi olsun yeni olsun. Ama tabi Honda'da da randıman almak istiyorsanız yan sanayi kesinlikle kullanmayacaksınız. Orijinal olacak. Orijinal, orijinal, orijinal.